Merhaba, ben Artex. Bu içerikte Crysis'e kaldığım yerden devam ediyorum. En son tank kullanma bölümüne kadar gelmiştik. Ben orada içeriği bitirmiştim. Oradan kaldığımız yerden devam ediyorum. Şimdi yürü. Yürü. Nitro'ya aban. 34.
Yoğun ateş altındayım. Burada ardımda sıçralar.
Tamam, geliyorum.
Merkez, burası gerçekten ısıtı. Yardım gerek, hemen.
Tamam, geliyoruz işte, daha ne yapalım. Siz
Güzel atış Idaho 2.
hangisi düşman oğlum bunların?
Yürü be.
Şu bizden herhalde. Aynen, çarpı çıktığına göre bizden. Bu da bizim. Hanesiniz oğlum? Lan hiç düşman göremedik. Oğlum bana niye sıktın sen, düşman mısın? Bana mı sıkıyorsun, başkasına mı sıkıyorsun belli değil. Önemli bir şey değil. Mesaj. Mavi olduğuna göre bizden, evet. <clears throat> Aha gördüm. Göremedim. Şöyle atsak. Tamam mı? Patladı herhal. Oğlum o niye patladı? O da bizden. Siz kime ateş ediyorsunuz? Oğlum kafayı mı sıyırdınız lan? <clears throat> Yardır. Hay. <clears throat> Ya bu
Nomad, ilerideki demiryolu geçidinde yoğun direniş var. Hepsini etkisiz hale getir.
tamam, emredersiniz.
İşin üstündeyim efendim.
Hani oğlum bunlar kim? Düşman mı şey mi? Aha düşman.
Idaho merkez, alanda düşman faaliyeti var, tamam.
At at lan at. Yardır. Taretten mi ateş ediyor bizim üstteki adam herhalde? Aa gördüm. Allah bin belanı versin. Tank havaya uçacak. Aha Allah belanı versin. Bir de kaydetti ulan. Heh, tamam. Ben de 78 can var. 98 ve öldük. Hani oğlum Allah bin belanızı versin. Tam da sakat yerde kaydetti. Heh, bu patladı, dur. Dur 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 dur. Şuna siper al. Dur bakayım nerede o dangalak? Aha da gördüm. Aha da gördüm. Patlasana pezevenk. Heh, öyle adamı patlatırlar işte. <clears throat> Sen
Idaho 2 düştü. Tekrar ediyorum.
orada kaydedeydim çok iyi olacaktı. 93 can. Allah bin belanızı versin sizin. Ananın belli. Oğlum çok sakat yerde kaydetti ya. <clears throat> Allah belanızı versin sizin. Dangalak herifler. Ya hani şu mu?
Idaho 2 düştü. Tekrar ediyorum. Idaho 2 düştü.
Biz de düşmek üzereyiz be dostum. Oğlum bu siperi aldık ama Allah belanı versin, tank geberecek. Vallahi billahi geberecek, geberdik. En iyisi ben güvenli bir yere geçeyim. Orada patlatayım bütün herkese. Tamam kaç. Kaç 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 kaç. Nitro'ya aban. Bir daha aban. Hay ebenizin. Oğlum.
Allah bin belanızı versin. O zaman yardıracağız böyle. Şunu gebert. At lan artık. Bir isabet olsun be. Gel. Adam gel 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 gel. Bunlara sıkın. Allah bin belanızı versin. Oğlum. Oğlum üç bir yandan adamlar. İstemiyorum lan menü zorluk düşürmeyi istemiyorum. Kaydet burada. <clears throat> Az siktir. Sizin de işiniz bitsin artık şurada. Allah belanızı versin sizin tankınızın da. Sizin de. Şurada bir daha kaydet. Aynen. Patladın mı sen de? Evet. Patladın mı? Dur lan, beni vuracağınız. Düşman ateş ediyormuş. Allah bin belanızı versin sizi. Lan şu tankı döndür. Heh. Yardır. Aa, orada şerefsizler orada bak. Hazırda dursun. <clears throat> O zaten bir topta patlar diye ümit ediyorum.
Nomad, o tren istasyonundaki tehdit ortadan kalkmadan tank birliğimiz yola devam edemez.
Tamam anladık ulan, anladık. Nereye senin ulan? Bizim askerler mi dedi yoksa? Dur. Senin roketine sıçarım. Kesin maden bölümü bu. Allah belanı versin seni. Şuraya da ateş edelim, bir şey yapıyorlar.
Merkez burası Akbaba 16. Geliyoruz. İkinci sektöre denizciliğe.
Topum kalmadı. Top kalmadı. 6 tane var. Bu lazım olur bana, çıkartma. Senin var ya ben. Sniper'ına. Lan niye bu kadar sallıyorsun Nomad? Lan hiçbirimi isabet etmez.
Bu kim bizde? <clears throat> Kaydet. Mayına basmayın ha, dikkat edin. Gerizekalı mayına basacağınız. Gerizekalı mayına basacağınız. Onu siz indirin.
Merkez burası Akbaba 16.
Ha bak düzelmiş.
Geliyoruz. İkinci sektöre denizcileri bırakacağız. Tamam.
Nomad, denizcileri getiren araç yolda evlat. Destek için hazır ol.
Tamam. Yuh be kardeşim. Benim roketim yok ki anasını satayım. Roketim yok. Nasıl bir tane alabilirsin ya? Bug'a girmiş. Öl öl öl. Kaç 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 kaç. Heh. Burası şey beton, burada bir şey olmaz herhalde. Heh. Bizim ekip de geldi. Şimdi sıçtık oğlum belanıza. Şunu patlatacağım. Ananı seveyim.
Denizciler indi. Tekrar ediyorum. Denizciler indi.
<clears throat> Yardıma gelin lan.
Burası Akbaba 16. Havalandık. Çevrede tur atıp destek sağlayacağım. Tamam.
Eyvallah. O bunlar bizden, tamam. Kaydet. Ha, gebertin. Sizi gebereceğiniz haberiniz yok. <clears throat> Nereye kaçıyorsun lan acaba? Mal. Gerizekalı. Heh.
Tren istasyonu temizlendi.
İyi iş beyler. Nomad, şu vadideki yolumuzu kapatıyor oğlum. Onu hallet ama dikkatli ol, cephane deposuna benziyor.
Tamam. İkincil. Vagonu imha et. Aktif. La Rex bir sus. Yine içerikli sesin çıkıyor. Şöyle miydi? Heh. At. Kaç. Uzak durun beyler. Uzak durun. Ve bum. Hı.
Strickland, yük vagonunu hallettim.
Kaydet.
Yol temizlendi.
Şu tankı biz...
Anlaşıldı Nomad. Şimdi ilerliyoruz oğlum.
Evet.
Gerektiğinde destek ver, unutma. Bütün birimler, istasyon güvenli. Alfa çizgisine ilerleyin. Önümüzdeki vadide o ibneciklerin cephane deposu var. İlerleyelim ve temizleyelim.
Tamam komutan. Hadi ben bindim şu tanka yine. Da taretçi yok haliyle. <clears throat> 30 topumuz var. Şeyde sınırsız taramalı. Hadi bakalım. Şurada bir daha kaydet.
Şurası büyük ihtimalle uzaylıların saklandığı maden mi mağara mı her ne boksa orası. Öyle. Alfa çizgisi adlı bölüm.
Bu da neydi böyle?
Vay be, amma gürledi. Bu adanın her yeri zangır zangır sallanıyor.
Uf uf kayalar.
Dikkatin dağılmasın denizci. Görevine odaklan. Korelilerin savunma hattına yaklaşıyoruz. Bu hattı yarıp geçeceğiz. Nomad iyi dinle. Korelilerin köyün yakınında cephane depoları var. İşlerini bitirirsek desteklerini keseriz.
Tamam komutan.
Anlaşıldı.
Helikopteri de indirdim bu arada komutanım. Kaydet. Aa. Sen beni tanımadın mı la? Sizin tankınızdayım tabi, tanımazsın. 12 hasar. Maden de iyi yıkıldı lan, bir dur, destek çıkın aynı. Maden iyi yıkıldı. Yarısı gitti madeni.
Evet be.
Buna menzil yetmiyor. Kaydet. Hadi beyler, hadi beyler, dur. Hadi la, hadi la. Birim var o. Şöyle halletsene gerizekalı. Heh. Duydu beni.
Kızartalım.
Lan. Niye geri gidemiyorum ben? Allah belanızı ver. Heh. Kaydet. Ben geçeyim şu aradan.
Beni dinleyin denizciler.
Ha.
Vadiye 3 adet uçak savar yerleştirilmiş. Bu tehlike ortadan kalkana kadar bütün birimler beklemede kalsın. Nomad, hava desteği çağırmadan önce uçak savarları temizle.
Hay ebenizin, her şeye ben koşuyorum.
Anlaşıldı.
Her şeye ben koşuyorum.
Burası ısınmaya başladı Haydi merkez.
Ulan ibnecikler, kız gibi dövüşmeyin. Ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz.
Ha.
Dikkat et, ileride tank savarlar var.
Tank savar dediğin aynı şey mi? Hay ebenin. Heh, geberdi o. Allah bin belanızı versin. Nerede la o şerefsiz? Oğlum tankın işi bitmek üzere. İşi bitti tankın. Neredeyse.
Tank savarlar.
Sıçarım onların tank savarına. Şu tankı halledelim de sonrasına bakarız.
İşe yaramaz konumdayım. Dışarı çıkıyorum.
Allah belanızı versin. İn in. Öldük.
3 2. Birini şöyle halledeceğim ben, dur. Dur, görünmezliğe gir. Heh.
Ürünün kullanımda.
Dur, bitmesin.
Maksimum zırh.
Pelerin devre dışı biliyoruz. 3. Şunu şuraya yapıştır. Heh. Kaç şimdi. Patlat ulan işte. Heh. Tamam, biz de biliyoruz.
Biri gitti Nomad.
Eyvallah.
Vadide bir yerde hala iki tane daha var.
Silah atma yok mu? Der lan diye. Dangalak. Kaydet. Roketine sıçtırtma. Öl ulan. Nano giysim var sizde, nedir? Ya bende yok ki roket atar, sıfır lan. Bug oldu oyunda ya. Daha kaç tane var? 2 tane daha var. İyi. Ben kaçar.
Maksimum hız.
Kaydet. Ben kaçar hocam. Siz ne bok yiyorsanız orada yiyin. Bir daha kaydet. <clears throat>
Enerji kritik seviyede.
Biz de biliyoruz, görüyoruz yani. Durun lan. Öldü şerefsiz. Nereden gireceğiz? Dur.
Maksimum zırh.
Şu ortadan mı gireceğiz?
Enerji kritik seviyede.
Lan ne oluyor? At at. Hay helikopterine başlarım seninle.
At ulan, at şunu. Kaç. Kaç. Lan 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 lan. Öldük. Vallahi billahi öldük. Öldük. Ay senin helikopterine ben var ya. Aslında o onun patlatması gerekiyordu o onu. Durun lan bir durun. Hay ebesini böyle işin ben var ya. At bombayı ne varsa at. Küfür ettirtecek bana, öldük. Of. Ya helikopter bir git işine hadi ya. Şöyle yapsak da çok riskli olur o. Ay ananızın. Önce şu birlikleri bir temizleyek. Allah belanızı versin. Böyle sıkamaz herhalde, yok. Sıkamıyor böyle. Doldur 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 doldur. Başlayacağım ama he. Kalk ulan ayağa artık, kalk. Kalk he. Hepinizde füze var. <laughs> Mermi kalmadı. Öl lan öl. Dangalak. Ah, siktir kaç. Kaç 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 kaç. Tabancaya kaldık. İki boklu. İki bok tabancaya kaldık anasın ya. Oğlum başlatma şimdi he. Ölmüyorsunuz zaten. Ay bırak ya. Evet, bu içerikten bu kadar olsun. Şimdilik görüşürüz.